Oyun, hafızasını tamamen kaybetmiş bir cinayet masası dedektifinin uyanışıyla başlıyor. Tek bilinen feci bir gece geçirildiği ve bir cinayet davasının çözülmesi gerektiği. Ancak bu, sandığınız gibi basit bir dedektiflik hikayesi değil. Disco Elysium'u benzersiz kılan şey, çatışmaların silahla değil, fikirlerle yaşanması. Oyundaki en büyük silah karakterin diyalog kurma yeteneği. Birini ikna etmek, bir yalanı ortaya çıkarmak ya da sadece bir olayı anlamak için kullanılan beceriler aslında karakterin içindeki farklı seslerdir. Oyunun derinliği sadece hikayenin dallanmasından gelmiyor. Oyun, siyasi ideolojilerden varoluşsal krizlere kadar birçok felsefi kavramı oyuncunun önüne koyuyor. Dedektifin paramparça olmuş zihni, farklı inanç sistemleri ve dünya görüşleri arasında gezinerek kimliğini yeniden inşa eder. Her seçim karakterin ahlaki pusulasını yeniden şekillendirir ve oyuncuya insanlık durumu hakkında derin sorular sordurur. Bu oyunda yanlış bir yol yok. Yalnızca bireyin kendi ahlaki ve felsefi duruşunun bir yansıması var. Birini ikna ederek ilerlemek, çatışmaya girmekten veya yalan söylemekten daha mı iyidir? Oyun bu kararları oyuncuya bırakarak benzersiz bir kişisel hikaye yaratmasını sağlıyor.